Seviyorum seni.
Gezip de işteyim demek.
Genelde yalan konuşmadığım için hatırlayamıyorum yani.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara en son hangi yalanı söylediniz diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. En son söylediğiniz yalan nedir?
Genelde yalan konuşmadığım için hatırlayamıyorum yani. Ee, hani çok yalan konuşsam hatırlarım ama hatırlayamıyorum. Yani bilinçli zaten yalan konuşmak da olmaz da bazı e, zora kaldığında bazı şeyleri düzeltmek için yalan konuşulabilir. Mesela eşler ayrılırken, e, cinayet işleneceği zaman gibi yalanlar konuşulabilir ama şu anda e, hatırlayamıyorum.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Ee, na- e, namaza gidip de e, dua okuyup çıkacağım.
Neden böyle bir yalan söyledin?
Ee, bilmiyorum.
Sen?
Abi bir tane e, kız vardı. Ona ya ben yani bir tane iddiada şey çıkmıştı. K- e, o kıza git seni seviyorum de demişlerdi de. Para vereceğiz demişlerdi abi, söylemiştim ki kız gerçek sandı. Ama yine de beş yüz liraya aldım. Böyle bir şey.
Parayla yalan söyledin yani.
Aynen abi, biraz kötü bir şey ama. Ama güzeldi.
Kız ne yaptı sonradan?
Kız, kız ne yaptı anladı sonra.
Bir şey dedi mi?
Yok demedi, gitti.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Olursa tamam olur.
Teşekkürler. En son söylediğiniz yalan nedir?
Eve geliyorum.
Neden böyle bir yalan söyleme ihtiyacı duydun?
Geç geldim diye.
Kızıyorlar mı geç gelince?
Kızıyorlar.
En son söylediğiniz yalan nedir?
En son söylediğim yalan nedir? Gezip de işteyim demek.
Neden böyle bir yalan söyleme ihtiyacı duydunuz?
Neden mi? Neden duydum? Çalışıyor diyebiliyor ya, o yüzden. Öyle gerek duydum.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Hiçbir şey <laughs> söylemedim.
Genel olarak hatırladığınız bir yalan var mı?
Hayır.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Ha, ben çalıştığım yerde e, şefim diyeyim bana bir şey söyledi. Ben de orada olduğumu söyledim ama o zaman bir yemek yiyordum. Dışarıda bir yemek yiyordum. Yani orada değildim.
Neden böyle bir yalan söyleme ihtiyacı duydunuz?
Çünkü çok kısa sürede yerime dönecektim. Ekstra daha bir şey söylemesin diye öyle oldu.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Genelde yalan söylemem.
Hatırladığınız bir yalan var mı?
Emin ol yok. Yani hiç genelde yalan söylemem. Sadece birilerini üzmemek için, kırmamak için. Hani derler ya be tatlı yalan, ya işte o öyle değildir, şöyle olmuştur. O tarzda şey söylerim, yalan söylemem.
Teşekkürler.
Netimdir yani.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Hatırlamıyorum.
Hat- yani hatırladığınız bir yalan var mı?
Çok geçmişi hatırlamıyorum. Çok yakın zamanda da yalan söylemedim.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Yalanı ben hiç zannetmiyorum ya. O kadar eminim.
Yalan söylemiyor musunuz hiç?
Yok, hiç. Öyle bir hatırladığım bir şey yok. Bu yaştan sonra rezil kepaze mi olacağız?
En son söylediğiniz yalan nedir?
Akşam eve gelmeyeceğim.
Neden?
He? Bazen
Söylemek gerekiyor beyaz yalanlar.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Yani hiç hatırlamıyorum ama.
Peki hatırladığınız bir yalan var mı?
Vallahi açıkçası yok.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Öyle.
He? Bilmiyorum ki.
Hayatım yalan ne?
Yalan işte.
En son söylediğiniz yalan nedir?
En son söylediğim yalan, patronuma maça gideceğim zaman şey yapmıştım. Düğüne gideceğim diye sahte davetiye hazırlamıştım. İnandırıcı olsun diye.
Tamam, patronun gördü şimdi bu.
Görsün canım. <laughs> Biliyor zaten. Maça gideceğim zaman genelde yalan konuştuğumu biliyor.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Vallahi yalan söylemedim herhalde, hiç aklıma bir şey gelmedi.
Peki söyle, hatırladığınız bir yalan var mı?
Hatırladığım yalan. Ya yalan konuşmayan insan yok. Herkes yalan konuşuyor. Yalan konuşmuyorum diyen de yalan konuşuyor. Ama zararlı yalan var, zararsız yalan var. Hayatımızda herkes yalan konuşuyor.
En son söylediğiniz yalan.
En son söylediğim yalan. Zaten her gün yalan söylüyorum.
Ne mesela?
Ne bileyim hayat zaten hepsi yalan. Durmadan geçiyor.
Ne için yalan söylüyorsunuz genelde?
Yalan söylemeden gün geçmiyor zaten.
Tamam da o yalan ne için söylüyorsun?
Ne bileyim ben de bilmiyorum, sebepsiz yani işte. Söylüyoruz. Söylemesen zaten gün geçmiyor yani dediğim gibi. Yeri gelir on tane yalan söylerim, bir tane de gerçek söylerim, geçinip giderim.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Yalan söyleme.
Merhabalar. En son söylediğiniz yalan nedir?
Yalan söylemedim.
Peki hatırladığınız, söylemiş olduğunuz bir yalan var mı?
Yok.
Merhaba.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Hatırlamıyorum valla.
Teşekkürler. En son söylediğiniz yalan nedir?
Hayatta yalan söylemem diyen yalan söyler.
Sizin nedir?
Benim yalanım olmadı diyemem, olabilir.
Örneklerle açıklayabilir misiniz?
Mesela seni tanımıyorum desem yalan olur. Çünkü sen bir insansın. Diyemem desem de yalan olur. Çünkü sen bir insansın.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Türkiye hep yalan. Ben de yalanım yavrum, sıkıntı etmeye gerek.
Sizin en son söylediğiniz yalan?
Kişiye göre mi?
Hiç fark etmez.
Ben yalan söylemiyorum.
Hep doğru mu?
Aynen.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Allah hayatım yalan. Hangisini?
Bir tane söyleseniz.
Allah şimdi kız arkadaşıma dedim. Ne en son kaçta yattın dedi. Dedim erken yattım, geç yattım yani.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Çoktu.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Şu an aklıma gelmiyor.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Yalan söylemem, hiç söylemem.
Merhabalar. En son söylediğiniz yalan nedir?
Vallahi yalan bilmem ki.
En son söylediğiniz yalan nedir?
En son ne söyledim ya?
Ya söylediğiniz bir yalan da
En son param varken çocuklarıma param yok dedim. En basit.
Neden?
Yani çok harcıyorlar o yüzden.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Ee, bir saniye arkadaşım tercüman. Ya Lacey arkadaşım tercüman yapıyor.
Neydi?
Ha.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Yani
آخر كذبة قلتها شنو؟
Ah, seviyorum seni.
Neden böyle bir yalan söylediniz?
Um,
Anlıyor mu şu an?
Evet, anladım.
Anladı. Ee, şey, Antalya'ya gidecek için.
Antalya'ya gitmek için.
Evet. Onu bilet e, para verdi falan. Evet.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Yani ne?
Neydi?
Yayınlayabilir miyiz?
آه ايوه، قال لك ممكن نزيعه؟
Ha tabii.
Merhabalar. En son söylediğiniz yalan nedir?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Hatırladığınız bir yalan var mı?
Pek fazla aram olmaz onun için.
Genelde doğruyu söylersiniz. En son söylediğiniz yalan nedir?
Nedir? Dün arkadaşlara dışarı çıkmayacağım dedim. Dışarı çıktım herhalde, odur.
Neden böyle bir yalan söyledin?
Çok arıyorlardı. Rahatsız ediyorlardı.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Onun da sana selam var.
Neden böyle bir yalan söylediniz?
Ağız alışkanlığı.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Hiç yalan söylemem ben.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Ben yalan konuşmam, ben dürüst adamım.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Ben hiç yalan söylemedim ömrümde.
Teşekkürler. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Vallahi yalanı kolay kolay yalan söylemem.
Söylediğiniz var mı hatırladığınız?
Hiç hatırlamıyorum.
Siz?
Ben, ben de hatırlamıyorum.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Hatırlamıyorum ya.
Siz?
Vallahi
Yalan konuşmam daha doğrusu. Ya- yalan yok. Yalan yok.
Torunuma, torunumuza yalan söyledik.
Ne diye?
Annem baban nereye gitti diye. Yani.
İdare etmek için onu biraz.
Etmek için, evet.
En son söylediğiniz yalan nedir?
Hiç söylemedim ki.